Terör örgütü benim askerime, benim polisime düşman gözüyle bakıyor. Fakat biz şu anda bütün bu bakışlara rağmen suçlu gözüyle bakıyoruz. Neden? Demokrasinin gereği bu. Hukukun üstünlüğü bunu gerektiriyor. Bundan dolayı insani yaklaşım bunu gerektirdiği için bunu yapıyoruz, bunu yapmakta kararlıyız.
Önümden çekil.
Bu bir yasal uyarıdır. Bu şekilde yürümeye kalkarsanız iki bin dokuz yüz on bire muhalefetten işlem yapacağım.
Benim oyum. Benim önümden çekil. Ya ne biçim hareket yapıyorsun?
Yolu açmanız gerekiyor.
Ne yaparsan yap.
Tamam.
Bu şekilde davranamazsın. Bu şekilde davranamazsın.
Tamam.
Çekil önümden.
Tamam.
Çekil önümden.
Buyurun. Yan taraftan yolu açıyorsunuz.
Sen, sen haddini aşıyorsun.
Slogan atmıyorsunuz. Tamam. Buyurun.
Bağırma. Bağırma başka. Elini kaldırma.
Buyurun. Yan tarafa.
Terbiyesizlik yapma.
Yolu açın. Yan tarafa.
Terbiyesizlik yapma.
Yan tarafa.
Terbiyesizlik yapma. Bu adam terbiyesizlik yapıyor.
Yan tarafa. Buyurun yan tarafa.
Sen.
Slogan duymayacağım.
Kalk.
Yol kapanmayacak.
Sen. Hayır gelmiş hareketlere bak. Müdür Bey. Müdür Bey. Lütfen. Yolu açar mısın? Yan taraftan Tamam. Tamam. Tamam.